Evet, bugün bir kolonimizi kontrol edeceğiz. İyi arılardan bir tanesi. Durumu fena değil. Bakalım. Ben arılarımın üstünde kış boyunca katı yiyeceği hiç eksik etmiyorum. Sürekli bakın, akide şekeri vardı, komple bitirmiş. Bakın şunu 2 gün önce koymuştum bu şekilde. Şunu 3-4 gün önce koymuştum, bitmiş. Bitmiş sayılır. Bunları alalım. Yani arı istediği zaman çekiyor. Soğuk olduğu zaman salkıma giriyor. Sıvı besleme katı şurup dahi olsa yapmıyorum. Zaten arılarımın stoklarına da güveniyorum. Arılarımın stok olarak bir problem yaşayacağını çok fazla düşünmüyorum. Ama yine de katı yiyeceği üstünden eksik etmiyorum. Çok yakında da suluğum var. Arı suya gitmekte de problem yaşamıyor. Bakın yani dolu dolu diyebileceğimiz bir arı. Şöyle son çıtasına bakalım. Arı var mı son çıtasında? Evet, son çıta bal ve arı. Ve hayvan sakin. Şu an maskemin kafa bölgesi takılı değil. Sakin bir arı. Kendi işinde gücünde. Şu an çok güzel polen getiriyor. Hemen bakalım, burada yavru olabileceğini düşündüğüm bir çıta. Ve evet, bakın bal stoğuna bakın, yavruya bakın. Bal stoğu ve yavru. Yani stok çok güzel. Yarıya bal, yarıya stok. Arı durumu da güzel. Herhangi bir sıkıştırma ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bir sonraki çıtaya da bir çıtaya daha bakalım ve kapatalım. Muhtemelen artık son çıtaya geçecek yavru atmak için. Ya da diğer taraftan devam edecek. Evet, çok güzel. Bakın artık yavru atacak yer yok baldan. Ve çok güzel yavrusu var. Yavru sökmeye başlamış. Maşallah polen getiren arılar var. Daha fazla bu arada bir şeye bakmaya gerek yok. Zaten aşağı yukarı fazla değil. Kısa bir süre sonra bu arı Komple bu alanı kaplayacaktır. Burası Çorum merkez, Oymaağaç. 1050 rakım. Burada bugün hava -4 dereceydi sabah. En son baktığımda yani muhtemelen -5'leri falan gördü diye tahmin ediyorum. Gündüz de şu an 11-12 derece. Artık Şubat'ın sonuna geldik. Maşallah yani bu şekilde bu arı kapalı yavruyu söktüğü gibi, ki arının zaten muhtemelen birçok askeri de tarlada, kapalı yavruyu söktüğü gibi kesinlikle buraya sığmayacaktır. Hatta ben artık bu straforu buradan kaldırıp yemliği şu şekilde koymak istiyorum. Çünkü bakalım ufaktan bir dalak müdahalesinde bulunduğunda hemen ayıkmak istiyorum onu. Bakın tekrardan fondonlarımı böyle koyuyorum. Hayvan güçlü olduğunda her şeyi yapabiliyor. Eğer arıcılık yapıyorsanız kesinlikle güçlü arıyla çalışmak gerektiğini düşünüyorum. Yani biz bu arıyı böleceğiz. Yani tek arı olarak değil. Burada bizim bal akımı ta Temmuz'da başlıyor. Ya da işte Haziran'ın ortasında başlıyor. O zamana kadar bu arıyı zaten zapt etmemiz çok zor. Mecburen bölmek zorundayız. Haydi bakalım. <clears throat> Yolun açık olsun. Öyle kapatalım.